Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Türev Fasikülü'nde arkadaşlar kazanım kontrol testi test 3'teyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Pozitif gerçek sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir bir f fonksiyonu için fx bu şekilde tanımlı, f türev 4 kaçtır? Hemen ne yapacağız? Şuradaki payda eşitleme işlemine başlayacağız. 2 çarpı 2'den 4, 1 ile toplarsam 5 tane karekök x bölü 2 geldi. Şimdi burada ben bu ifadeyi şöyle yazarsam yeni başlayan arkadaşım için rahatlık yapmış olurum. 5 bölü 2 çarpı kök x. Peki buranın türevini aldığım zaman size konu anlatımlarında sürekli söyledim. Buranın türevi alınırken 5 bölü 2 çarpı kök x'in türevi neydi? Ezbere bilin diye size sürekli söylüyoruz. 1 bölü 2 kök x'ti güzel insanlar. Peki f türev 4 değerine baktığım zaman burası 5 bölü 2 çarpı buraya 4 yazdığın zaman dışarı 2 diye çıkar. 1 bölü 4 gelir. Cevabım da 5 çarpı 1'den 5, 2 çarpı 4'ten 8, 5 bölü 8 Erzincan gelir. Geçtik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz çok tatlı bir soru. Burada sakın ama sakın bodoslama soruya dalıp da bölümün türevini uygulamayın. Canlarım burada ne var? Alt tarafla üst taraf arasında bir ilişki var. Ben yukarıyı x kare parantezine aldığım zaman x kare artı x artı 1 geldi. Alt tarafa baktığım zaman x kare artı x artı 1 var. Bunlar tıpatıp birbirinin aynısı olduğu için birbirini götürür. O zaman fx fonksiyonum ne gelir güzel insanlar? X kare geldi. Ben bunun türevini aldığım zaman da sonuç 2 başa çıktı. Üstünü bir azalttım. 2x yani D şıkkı geldi. Geçtik 3. sorumuza. Çıkmış sınav sorusunun benzeri güzel bir kurguyla hazırlanmıştı. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu bu biçimde tanımlanıyor. Şimdi ikinci türev 1, 3 tane birinci türev 1 eksi 6 eşittir 30. Ben ne yapacağım? Hemen şuradaki ikinci ve üçüncü eşitliği kullanıp işlemlere başlayacağız. F2 değerini sormuş. 3 tane f türev 1 eşittir. Eksi 6'yı karşıya atarsam 36. F türev 1 buradan kaç geldi? 12 geldi. Elimdeki diğer bilgi ikinci türev 1 değeri de 30'muş güzel insanlar. Gelin hemen türevini alalım. Birinci türevi aldığım zaman ne oldu? Buradaki b başa geldi. A çarpı b x üzeri b eksi 1 oldum. Buradaki türevi alırken a'yı başa attın. Yine a çarpı b x üzeri a eksi 1 geldi. Ben buraya 1 yazarsam f türev 1 eşittir. 1 yazdığımda ne çıktı güzel insan? A çarpı b geldi. Çünkü 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Burası da yine a çarpı b geldi. Eşittir 12. O zaman 2 tane AB eşittir 12 ise buradan AB kaç geldi? 6 çıktı canlarım. Şimdi Bunu bulduktan sonra hemen ikinci türeve bir geçiş yapalım. İkinci türeve geçiş yaparken güzel insanlar b eksi 1'i başa attın. A çarpı b çarpı b eksi 1 oldu. Şimdi üstünü bir azalttım. B eksi 2 geldi. Bu sefer a eksi 1'i başa attım. A çarpı b çarpı a eksi 1. Dikkat, x üzerine geldi canlarım. A eksi 2 geldi. Şimdi güzel insanlar a çarpı b'nin değerini ben burada buldum. 6 idi. Hemen geldim yerine yazdım. 6. Ve şimdi kaç yazacağız yerine? Yine 1 yazacağız. 1 yazarsak burası 1 olur. Bütün kuvvetleri 1 olacağı için 6 tane b eksi 1 geldi. Şimdi dikkat et. Burada yine 6'm var. Bu sefer 6 tane a eksi 1 geldi. Canlarım ne olacak burası? Tabii ki 30'a eşit olacak. O zaman 6 tane b eksi 1 şöyle dağıtıldı. 6 tane a eksi 1 böyle dağıtıldı. Eşittir 30. 6b artı 6a eksi 12 karşıya attın 42. O zaman a artı b buradan kaç gelir güzel insanlar? Tabii ki 7 geldi. Şimdi çarpımları 6, toplamları 7 ise bunlar pozitif bir sayıysa mecburen 1'e 6'dır ya da 6'ya 1'dir. Zaten ikisinde de hep aynı olduğu için, simetriklik olduğu için direkt fx fonksiyonunu şöyle yazabilirim. A'yı 1 aldın, B'yi 6 aldın. O zaman x üzeri 6 yapar. Bu sefer burada B6 A1 olduğu için yanında da 6 tane x'im var. F2'yi sormuştu. 2 üzeri 6 artı 12, 64 artı 12'den kaç çıktı güzel insanlar? 76, B şıkkı geldi. Geçtik dördüncü sorumuza. Şimdi sorumuza baktığımız zaman f fonksiyonu çarpım şeklinde iki tane ifadeden oluşuyor. Ben burada türev alacağım ve m değerini bulmaya çalışacağım. Gelin hemen türevini alalım. F türev x dediğin ifade iki tane çarpım şeklindeki ifadeden oluştuğu için nasıl yapıyorduk? Birincinin türevi x karenin türevi 2x. Eksi x'in türevi eksi 1, sabitin türevi 0. Çarpı ikinci, yani geldin buraya gx yazdın. Artıyı koydun. İkincinin türevi g türev x çarpı birinci. Birinci ne? X kare eksi x artı m. Şimdi güzel insanlar, f türev 5 verilmiş. O zaman f türev 5, ben buraya 5 yazarsam 10 eksi 1'den 9 gelir. Sonra şurası g5 yapar. Geldim burası g türev 5 oldu. Buraya 5 yazarsan 25 eksi 5'ten 20 artı m geldi. Şimdi canlarım ciğerlerim f türev 5 kaç? 0.
G türev 5 kaç? Eksi 3. G5 kaç? 7. O zaman 0 eşittir 7 kere 9 63. Eksi 3'ü buraya dağıtırsan eksi kaç gelir? 60. Eksi 3 ile çarparsan eksi 3m. Buradan 3m eşittir 3 ise aradığın m sayısı kaç çıktı? 1. Cevap Erzincan geldi. Geçtik 5. sorumuza. Soruya baktığımız zaman sorumuz çok tatlı bir soru. Önce şurayı halledeceğiz sizinle birlikte canlarım. Sonra diğer taraflar basit. Geldim hemen şöyle yazdım. F türev eksi 2'yi soruyor ama önce burayı halledeceğim. X kare çarpı fx şeklinde yazdık. Dikkat, ben buranın türevini alacakmışım. Türevini alırsan 3 başa geldi. Üstü bir azaldı. Sonra 4 başa geldi. Üstü bir azaldı. 16x küp oldu. Sonra şuradaki çarpı x kare var ya, buraya bölü olarak geçsin. O zaman fx dediğin ifade 3x kare artı 16x küp bölü x kare yazdık mı yazdık. O zaman fx fonksiyonu şuna dönüştü. X kare x kare ile sadeleşti. 3 geldi. X küp x kare ile sadeleşti. 16 tane x çıktı. O zaman türevini alırsan f türevi x, 3'ün türevi 0, 16x'in türevi 16. Bizden istenen f türev eksi 2 idi. Cevap da 16 Erzincan geldi güzel insanlar. Geçtik 6. sorumuza. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f, g, h fonksiyonları verilmiş. Burada a, b, c sayısı bunların türevlerini alıyorsun, yerine bir sayılar yazıyorsun. A, B, C'nin doğru sıralanışı. Peki bu sabit bir sayıdır. Bunun türevi f türevi x zaten sabitin türevinden 0 geldi. Geldim buraya g türev x'e bakıyorum. Buranın türevi px'in türevi neydi? Tabii ki p'di. Geldik buraya h türevi x'e bakıyorum. Bunun türevi nasıl alınıyordu? 2 başa geldi. Üstünü bir azalttın. 2px yaptın. Şimdi burada 2 yazacakmışım. 2 yazacak zaten bir yer yok. Yani f türev 2. A sayısı zaten 0. Şu bizim A değerimiz. Geldik bulduk. Sırada B değeri var. X yerine 1 yazacağım. Yine x'li bir şey yok. O zaman buradan g türev 1 dediğin ifade pi çıktı. Geldim c'ye. X gördüğüm yere 1 bölü 2 yazacağım. Artık burada yazabiliyorum. H türev 1 bölü 2 dediğin şey 2pi çarpı 1 bölü 2'den pi çıktı. O zaman B'nin sonucuyla C'nin sonucu birbirine eşit geldi. Burası 0 olduğu için A'dan büyüktür. A küçüktür. B eşittir C gelir. Cevabım da Bursa çıkar. Geçtik 7. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Fx fonksiyonumuz belli.
Burada türevler arasında bir ilişki var. F2 değeri sorulmuş. Ne yapacağız? Tane tane işlem yapacağız. Önce gelin sizinle birlikte f türev x'i bulalım. Buranın türevi 3 başa geldi. Üstünü bir azalttın, ikisini yazdın. 2 başa geldi. Üstünü bir azalttın, 2mx yazdın. 2nx'in türevi her zaman katsayısıydı. Yani 2n'ydi. Bunu sürekli konu anlatımlarında anlattım. Sıkıntı yaşayanlar oraya baksın. F türev 1 dediğin ifade. 1 yazarsan 3 artı 1 yazarsan 2m artı 2n eşittir 13. Bunu karşıya atarsan 2m artı 2n buradan 10 gelir. M ile n'nin toplamı kaç çıktı? 5 çıktı güzel insanlar. Şimdi bir kez daha türev alacağım. İkinci türevini aldığım zaman 2 başa geldi. Burası 3 çarpı 2'den 6x oldu. 2mx aynı buradaki gibi türev alınırken sadece katsayısıdır. Artı 2m yazdık. Şimdi eksi 1 yazıyorum, 0'a eşitliyorum. Eksi 1 yazarsan eksi 6 artı 2m eşittir 0. 2m buradan 6. M sayısı buradan kaç geldi? 3. M 3 ise n kaç gelir? 2. O zaman benim fx fonksiyonum şuna dönüşür. X küp artı m'yi 3 bulduğum için 3x kare, n'yi 2 bulduğum için 4x eksi 4'e dönüştüm. F2 değerine bakalım. 2 yazarsan 8, 2 yazarsan 12, 2 yazarsan 8 eksi 4. 28'den 4 çıkarsa 24. A şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik 8. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Fx fonksiyonu bu şekilde yazılmış. F türev 99'u sormuş. Şimdi arkadaşlar bu ifade bunların hangisini 0 yapıyor? Tabii ki şu aradaki x eksi 99'u 0 yapıyor. Ben ne yapıyordum? Bu fonksiyonu şöyle yazıyordum. Dikkat edin. X eksi 99'u buraya yazıyordum. Geri kalan ifadeler x eksi 1, x eksi 2, nokta nokta x eksi 100'e kadar bu şekilde parantezin içine koyuyorduk. Peki f türev x'e baktığın zaman şuradaki ifade senin birinci ifaden, şu boyamadığım yerde senin ikinci ifaden. Ne yapıyorduk? Şuraya 1 yazalım hatta. Şöyle 1, şuraya da geldim 2 yazdım. Birincinin türevi, x'in türevi nedir? Tabii ki 1'dir. Çarpı ikinci x eksi 1, x eksi 2, nokta nokta x eksi 100 yazdık güzel insanlar. Artı ikincinin türevi, hocam ikincinin türevini ben almayı bilmiyorum. Zaten almayacaksın. Onu birinci olan x eksi 99'la çarpacaksın.
Peki buradan f türev 99'a bakınca ne çıktı güzel insanlar? Ben buraya 99 yazarsam 98 gelir. Buraya 99 yazarsam 97 geldi. Nokta nokta, bak unutma. Arada x eksi 99 yok. Yani burayı 0 yapan bir şey yok. Sonra 1 gelecek. Buraya 99 yazdığın zaman eksi 1 gelecek. Lütfen buna dikkat et. Peki buraya 99 yazdığın zaman direkt sıfırlayacak. Buranın önemi kalmayacak. Peki 1'den 98'e kadar olan sayıların çarpımı 98 faktöriyeldir. Önüne bir eksi koyarsın. Cevap da Erzincan gelir güzel insanlar. Geçtik 9. sorumuza. Şimdi fx, f türev x, f2 türev x 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'ymiş. Toplamları da eksi 4 olduğuna göre bunların karelerinin toplamı kaçtır? Güzel insan, tane tane yapalım, işi bitirelim. F türev x'e baktım. Bunun türevini alırken ne oluyor? 2 başa geldi. 2x oldu. Mx'in türevi de m'ydi. Sonra bunun ikinci türevini alıyorum seninle birlikte. Alırken 2x'in türevi 2 oldu. Sabitin türevi gitti. Bu ifadeyi düzenliyorum. X kare artı mx eksi 3. Bu fx. Şimdi f türevi yerine ne yazacağım? 2x artı m. Onu yazdım. F2 türevi yerine ne yazacağım? 2. Bunların toplamı 0'mış. Şimdi x kareyi yazdım. Burası m artı 2x geldi. Bak x parantezini düzenledim. Sonra buradan ne geldi? M eksi 1 eşittir 0 çıktı mı? Çıktım. Buranın kökler toplamı eksi 4'müş. Yani şuradaki eksi b bölü a dediğin ifade ne çıkacak? Eksi 4. Eksi m artı 2 bölü 1 dediğin ifade eksi 4. Eksiler birbirini götürdü. M buradan kaç çıktı? 2 çıktı canlarım. M'yi 2 buldum mu? Buldum. Şimdi bu ifadede x1'in karesi artı x2'nin karesi. Şimdi güzel insanlar M'yi 2 bulduk. Gelin yerine yazalım. X kare artı 4x artı 1 eşittir 0. Buranın kökleri x1 ve x2. Şurayı bulacağım. Şimdi bura nasıl bulunacak hocam? Biz bunu bulmayı bilmiyoruz. İkinci dereceden denklemlere çalışmadık diyenler o zaman onlara geçmiş olsun. Hemen formülü hatırlatıyorum. Bunun karesi eksi 2 tane köklerin çarpımıydı. Peki kökler toplamı zaten soruda kaçtı? Eksi 4. Karesini alırsan 16. Eksi 2 çarpı. Köklerin çarpımı kaç güzel insan? Tabii ki 1. C bölü A. O zaman cevap 16 eksi 2'den 14 gelir. Ne yaptık? B şıkkını işaretledik. Geçtik 10. sorumuza. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Hemen sorumuza başlayalım. Fx fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. F türev 1 bu şekildeymiş. M'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Çok güzel bir soru. Soruda biraz faktöriyel bilgisi kullanacağız.
Şimdi canlarım ne yapıyoruz? Hemen altın şeyi yapıyoruz. Bu 1 bunlardan hangisini 0 yapıyor? Tabii ki burayı. Bunu bir alıyorum. Geri kalan şu ifadenin hepsini maviye boyuyorum. Burayı da 1 alacağız. Geldik şuraya, o yüzden bir tane köşeli parantezi attık güzel insanlar. Hemen şu ifade benim birinci ifadem. Bu ifade benim ikinci ifadem. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki türev alacağız. Nasıl alacağız? Şöyle alacağız. F türev x. Birincinin türevi x'in türevi 1 çarpı ikinci. Şurayı biraz yazmak istiyorum ki böyle net görün. Sıkıntı yaşamayın. 3x eksi 1 nokta nokta geldim buraya 100x eksi 1 yazdım. Sonra artı ikincinin türevi. İkincinin türevini almayacağız. Hep aynı yapıyoruz. Çarpı onu birinciyle çarpacağım. X eksi 1 ile. Şimdi gelin sizinle birlikte buraya 1 yazalım. Bakalım neler olacak burada. Sen buraya 1 yazarsan 1 gelir. Buraya 1 yazarsan 2 gelir. Sonra 3 gelir. Nokta nokta en son 1 yazarsan 99 geldi. Yani güzel insanlar burası 99 bir kez faktöriyel geldi. Sonra buraya 1 yazdığın zaman burası gitti mi? Gitti. Şimdi geldim hemen buraya 99 faktöriyel yazdım. Eşittir 5 üzeri m çarpı n. Şimdi geldik bunun TYT'de Türkçe meali şuydu. 99 faktöriyelin içinde kaç tane 5 var? Nasıl buluyorduk? 99'u alıyorduk, 5'e bölüyorduk. Güzel insanlar kaç tane var? 19 tane var. Tekrardan 5'e bölüyorduk. Hatırladınız mı burayı? 3 var. Daha da bölünmüyor. Yani burada m'nin alabileceği en büyük değer bunların toplamı olan 22 sayısıydı. Şimdi bu cepte. Şimdi m'nin alacağı farklı değerlerin toplamı. M'nin maksimum değeri 22. Peki m'nin minimum değeri ne? Tabii ki burada gerçel sayılar kümesi üzerinde bunlar doğal sayı dediği için sıfırdır. Bunların alacağı değerlerin toplamı 0, 1, 2, 3, nokta nokta 22'ye kadar. Buranın cevabı ne? 22 çarpı 23 bölü 2'dir. Son terim çarpı 1 fazlası bölü 2. Buranın cevabı da 253 yapar. Cevap Denizli gelir güzel insanlar. Geçtik 11. ve bizim son sorumuza. Gerçekten çok tatlı bir soru. Sizinle birlikte yine tane tane işlemler yapıp sonuca ulaşacağız. F çarpı G'nin buradaki türevi eksi 8'miş. F bölü G'nin türevinin değeri eksi 2'ymiş. Sakın ama sakın çarpımın türevini almayın. Uyanık olun. Lütfen uyanık olun. Önce x üzeri m ile Eksi x üzeri n'yi çarpıyorum. Burası ne oldu? Eksi x üzeri m artı n oldu. İşte burası f çarpı g fonksiyonu oldu. Burada anlaştık mı arkadaşlar? Geldim f bölü g'yi buluyorum. Ne yapacağım bu sefer? X üzeri m'yi tabii ki eksi x üzeri n'ye böleceğim. Eksi bölmede üstler çıkarılır. Burası m eksi n geldi. Şimdi sizinle birlikte türevini alalım. Sonra ne yapalım? Gidelim yerine 1 yazalım. Türevini alacağım. Hemen alıyorum. M artı n başa geldi. Eksi m artı n oldu. Dikkat, üstü bir azaldı. Ama üstünün önemi yok ki. Sonuçta buraya 1 yazacağın için 1'in bütün kuvvetleri 1. Buradan çıkan sonuç eksi m eksi n dediğin ifade eksi 8. M artı n kaç geldi? Tabii ki 8 çıktı. Şimdi güzel insanlar, hemen buranın türevini alacağım. F bölü g türevini alırken lütfen bendesin, kopma. M eksi n'yi başa aldım. Önünde eksisi var. Üstünü bir azalttım. Yine yazmayacağım. Çünkü 1 yazıyorum güzel insanlar. 1'in bütün kuvvetleri 1. Eksi parantezinde m eksi n eşittir eksi 2. Hemen eksiler birbirini götürdü. Bu sefer burası böyle çıktı. Burayı kaç bulmuştum güzel insanlar? Tabii ki 8. Taraf tarafa toplarsam 2m eşittir 10. M buradan kaç geldi? 5. M'yi 5 bulduysam n'yi kaç buldum? 3. Şimdi buranın anlamı ne oldu? Önce ona bir bakalım. F türev 2 artı G türev 2. Benim fx fonksiyonum ne oldu canlarım? M'yi 5 bulduysam x üzeri 5. Peki gx fonksiyonum ne oldu? N'yi 3 bulduysam eksi x üzeri 3. Aldım türevini. Ne oldu burası? 5 tane x üzeri 4. Aldım buranın türevini. Eksi 3 tane x'in karesi. 2 yazarsam 16. 5 ile çarptın 80. 2 yazarsan 4, eksi 3 ile çarptın 12. 80'den 12'yi çıkart 68 Erzincan gelir güzel insanlar. Böylelikle testimiz biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.